Sayın yolcular, hepinize kazasız belasız bir yolculuk dilerim.
Sağ ol.
Sağ ol. Siz de sağ olun.
Hareket saati geçti oğlum, git de şu şoförü çağır.
Aziye de kendine bir muavin tut. Ben yolcuyum.
Öyleyse ne konuşuyorsun?
Allah. O zaman diğer yolculara kazasız bir yolculuk dilerim. Senin de yolculukta kafan patlasın. <laughs> Bir dakika.
Ay!
Ah, özür dilerim, ayağına bastım.
Ah!
Ah! <laughs> Ne tesadüf, öbürüne de bastım. <laughs> Merhaba azizim.
Nereden azizin oluyorum?
Yoksa Azize misin? Az önce işitiyordu ama şimdi duymuyor. Kulağına bir şey kaçmış olmasın? Merhaba.
Bana bak şimdi... Tövbe.
Bakıyorum ya. Vallahi gözüm senden başkasını görmüyor.
Ne sulu herifsin be?
Suluyum değil mi? <laughs>
Çeneni kapa, sus!
Bak kalbimi kırıyorsun. Ta Almanya'ya kadar yan yana gideceğiz, komşu sayılırız. Hem önce ben ayağına bastım. Yolculuk boyunca benim sözüm geçecek. Niye öyle bakıyorsun? Nikahta kim önce ayağa basarsa evlilikte onun sözü geçmiyor mu? Bu Almanya yolculuğu da böyle. Dur bir daha basayım da garantiye al.
Ah!
Ne o, namaz mı kılacaksın? Abdestin var mı? Zannetmiyorum, yoktur. <laughs> Vallahi ısrar etmeseydin almazdım. Aslında bunu pek sevmem ama hatırın için yiyorum.
Bu kadar ciddi bir firma böyle sulu adamlara nasıl bilet verir anlamıyorum.
Yolculuk nereye?
Köln.
Ben de Köln'e gidiyorum, amcaoğluna. Çalışıp mark milyoneri olacağım.
İnşallah.
Sevdim seni. Münih'te aktarma yapınca da yan yana oturalım he?
Allah saklasın. Muavin, bir su versene.
Otobüste bir damla su yok abicim, molada içersin.
İyi de şimdi ne yapacağız?
Bilmem.
Ben hallederim. Müsaadenle abiciğim. Müsaadenle abiciğim.
Buyur.
Sayın yolcular, susuzluğunuzu gidermek için müsaadenizle sulu bir şarkı söylemek istiyorum. Sizden aldığı güçle bugünlere gelen sanat güneşiniz, ay pardon, sanat ayınız olarak programıma başlıyorum. Su gelir güldür güldür, otobüs baldır küldür, Almanya yollarında yarimin gözü mühür.
Bu bizim Sait değil mi?
<laughs> Thompson iyice bunadı.
234. Büyük Randevu. Kartallar Cimbomlara karşı. Kartalların şampiyonluk yolunda ümitli olabilmeleri için Cimbomları muhakkak yenmeleri lazım. Oyunun son hazırlıkları tamamlandı. Top orta noktada. Maç başladı. Serdar'dan Mehmet Ekşi'ye, Mehmet Ekşi'nin ileriye bir pasında Kartallar ilk hücum denemesini yapıyorlar. Fatih kafayla kesti. Erdoğan çıkartıyor topu fakat Kartallar bütün güçleriyle maça asılıyorlar. Daha ilk dakikadan Özer, Özer, Özer gidiyor. Eser, Eser kurtardı. Mehmet Ekşi'nin şutu yakından out. Yakından out. Kartallar ilk fırsatı kaçırdılar fakat devam ediyorlar. Ömer'in kafayla uzattığı topta Cimbom defansı kesti. Fatih'in ortasında Cüneyt kafaya çıkıyor. Kafaya çıkıyor. Şut! Gol! Cüneyt attı. Cüneyt attı. Cimbomların golünü Cüneyt attı. Kartallara karşı Cimbomlar 1-0 galip durumdalar Cüneyt'in golüyle. Bütün güçleriyle Cimbom kalesine akın üstüne akın tazeliyorlar.
Hay Allah kahretsin beceriksizler!
Bakalım Kartallar Cimbomları yenerek şampiyonluk yolunda yeni bir engeli aşabilecekler mi? Ömer'in kafayla indirdiği topu Fatih çıkarıyor. Fatih'ten ileriye gelen topta Akif. Akif çabucak, çabucak yerden
Kartal Spor dökülüyor.
Berabere de kalsalar, haftaya biz Kartallara yenilsek bile bir puan farkla şampiyon oluruz.
verdi. Necdet, Serdar ortada paslaşıyorlar. Kemal, Ömer sağ açık yerinden Serdar'a vermek istedi. Veremedi, önünü kapattılar. Necdet çalımını yapıyor. Ortalıyor, ortalıyor. Cimbom kalesinde tehlike var fakat Fatih ve ileriye pasını verdi.
Haydi, haydi!
Dökülüyorlar hocam.
Şimdi top Mustafa'da.
Bunlar yok futbolcu.
Mustafa Ömer'le paslaşarak Kartal Kartalların ileriye uzattığı topta yine Fatih indirerek
Ben varım, beni sok oyuna.
Hadi Ömer koş, yok uyumak, var oynamak.
sol açık noktasına doğru yuvarladı.
Ben gece iyi uyudum.
Mustafa Ömer'le paslaşıyor.
Beni çıkart, hiç değilse oturacağıma koşarım.
Artık maçın son dakikaları yaklaştı.
Hadi be hoca, ne olur.
Maçın bitmesine 7 dakika var.
Sen var şimdi oturmak.
Kartallar Cimbom kalesini sıkıştırıyorlar.
Haydi!
Cimbom kalesini sıkıştırıyorlar. Bir korner atışı. Korner ortalığı karıştırdı. İleriye uzattığı topta fakat
Yok becermek bunlar.
Ne olur be hoca, beni sok hadi.
Eser rahatlıkla kapıyor. Cimbomlar akın üzerine akın tazeliyorlar. Cimbomlar Kartallar kaptılar.
Yaşa!
6 dakika kaldı.
Akif'ten Serdar'a.
<laughs>
Haydi oynayın be, oynayın!
Serdar'ın ileriye verdiği top yine Akif'e geldi.
Ne olur be hoca.
Akif'ten Necdet'e.
Haydi Sait, sen girmek oyuna.
6 dakika var maçın bitmesine.
Var Thompson kafa dinlemek, haydi soyun.
Maçın bitmesine 6 dakika var. Kartallar oyuncu değiştiriyorlar. Kartallar oyuncu değiştiriyorlar. Bakalım kim çıkacak? 12 numarayla Şaban çıkıyor ve yerine Sait giriyor. Şaban çıkıyor, yerine Sait giriyor.
Ah, bizim şapşal oyuna giriyor.
Thompson iyice keçileri kaçırdı.
Sait girdi sol açık yerinde. Sait yeni bir oyuncu, yeni bir ümit Kartallar için. Kartallar ileriye bir top uzattılar. Hemen sekiyor Sait'te. Sait aldı. Çalımlarını yapıyor. Çav ama ne oldu? Sait kendi kalesine doğru gidiyor.
Sait sen gidiyor yanlış taraf, o taraf bizim kale, gitme o taraf, gitme!
Sait kendi kalesine doğru gidiyor. Şaşırdı. Sait şaşırdı. Kendi kalesine doğru gidiyor.
Dur!
Sait etrafına bakınıyor. Ne yapacağını şaşkınlık içerisinde ve topu eline aldı.
Tut topu, tut!
Topu eline aldı Sait.
Hale bak.
Topu eline aldı ve Cimbomlar bir gol atışı kazandılar bu şekilde.
<laughs> Maç komediye döndü. <laughs>
Aman Allah'ım!
Sait topu eline aldı kendi kalesine giderken.
Oh neyse, 3 dakika kaldı.
Şimdi top Serdar'da. Serdar'dan Akif'e. Akif'ten ileri doğru topa sol içeride.
Şampiyonluğu bu akşam kutlayabiliriz.
İleriye doğru verdiler. Serdar'ın Sait'e doğru uzattığı topu Sait kaptı. Sait kaptı. Çalımını yapıyor. 40 metre üzerinden müthiş bir şut attı. Gol! Gol! 6 dakika kala Sait Kartal Gol!
Gol! Gol!
Sait attı.
Ne oluyor ya?
Sait attı.
Dur!
Maçın bitmesinde şampiyonluğa ortak oluyorlar. Sait attı. Yeni oyuna giren Sait maçın bitmesine 6 dakika kala Kartalları 1-1 berabere duruma getirdi.
Durun! Boğuluyorum! Dur lan! Ulan bir gol daha atarsam 2 olsun be!
Bu maçta önce Cimbomlar 1-0 galip duruma geçmişlerdi Cüneyt'in golüyle. Yeni giren Sait hemen golü çıktı ve şimdi maç başladı.
Ben oynamıyorum Thompson efendi. Bir gol attık diye neredeyse öldüreceklerdi.
Kemal
Sait yok durmak, var koşmak, var oynamak, haydi!
Serdar Necdet'i gördü.
Ne koşması be?
Necdet'ten sola pas Öner sağ boş bekliyor.
Biz burada ölümden döndük. Koşmuyorum.
Yine Özer'de.
Var şimdi bir dakika Sait, çabuk bir gol, çabuk bir gol daha benim hatırım için Sait!
Özer uzattı ileride Necdet'e. Necdet ortadan almak istiyor. Serdar yerinde Serdar yerinde Mehmet Akif'i gördü.
Ne olur benim hatırım için!
Akif Erdoğan'la mücadelede.
Hatırın için.
Erdoğan'ı geçti Akif ortalıyor.
Peki hocam, tamam.
Ortalıyor. Cimbom defansı fakat Akif. İşte ortalanan bir top daha. Tekrar geldi Sait'e. Sait'in müthiş bir şandeli. Gol! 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 Sait son saniyede Kartalların galibiyet golünü çıkardı.
Bu sefer nah yakalarsınız.
Sait bu. 2-1 Kartallar galip Cimbomlar karşısında. Böylece Kartallar haftaya oynanacak Spor Kartal Spor maçında şampiyonluk için
O şapşal iki gol atsın, inanamıyorum gözlerime.
Ah ulan!
büyük şansa sahip oldular.
Ah!
Bu Kayarto benim karşımda oynayacaktı ki, belinin ortasına tekmeyi yapıştırdı mı tamam.
Şampiyonluk Kartal Spor Kanarya Spor maçında belli olacak. Sait 2 gol attı. 6 dakikada 2 gol çıkardı ve Cimbomları Kartallar mağlup
Ah ulan ah!
Erol Alan bu çocukla beni muhakkak tanıştır.
ettiler 2-1. Cimbomlar önce 1.
Tamam Aysel abla,
Yatakta da sahadaki gibi fırtınasın.
Fırtınayımdır. Ben Paris'teyken bir eserdim, mevsimler değişirdi. <laughs> Kim o ya?
Çalışından anlarım, kocam olacak.
Eyvah, basıldık.
Önemli değil.
Önemli değil mi?
Hayatımın baharı sana çiçek getirdim.
Sen zarif bir erkeksin Selamicim, teşekkür ederim.
Aşkta kazanan kumarda kaybeder derler. Ama ben ikisinde de kazanıyorum.
Senin başında talih kuşu var sevgilim.
Talih kuşu değil, boynuz.
Bu gece pokerde tam 68.000 lira kazandım.
Benim akıllı kocacığım. Bak sana güzel bir sürprizim var.
Öyle mi?
Eyvah, cinayet çıkacak.
Bugün iki golümüzü atan kahraman.
Aa, hayrola kahramanımız bu kılıkta ha?
Antrenman yapıyorduk da. <laughs> Büyük futbolcu olmak kolay değil. Hep çalışacaksın. Dur durak yok. Nerede olursa olsun hep idman.
Öyleyse iyi çalışmalar. Sen de Aysel'cim kahramanımıza iyi bak. Başarılar, ayağınıza kuvvet.
Belime kuvvet. <laughs>
Alo, buyurun.
Sait hala gelmedi mi? Peki nerede bu adam? Beni niye aramıyor?
Gelmedi ki arasın. Aysel adında bir hanım da 3 kere aramıştır.
Ne? Aysel mi?
Bu çay iyi demlenmemiş, sakıncalı.
Affedersin sevgilim, bir daha dikkat ederim.
Kocanın çalışı mı?
Hayır sevgilim, bir dakika. Hayrola?
Sait!
Oo, sevgili nişanlım, nasılsın?
Ne arıyorsun burada?
Ben mi? Sahi, ne arıyorum ben?
Saçmalama! Doymadın değil mi rezil kadın? Sen nasıl el alemin nişanlısını ayartırsın?
Ay bana mı?
Yok, aynadaki resmine! Ne? Bana! Sana! Şimdi sana gösteririm ben sana! Terbiyesiz kadın seni!
Sayın seyirciler, burası İspanyol Aysel Spor Sarayı. Karşınızda Sait Güvenç. Kerkene Sevim güreşe hızlı girdi. Ani bir kafa kolla İspanyol Aysel'i altına aldı. Eziyor. Eziyor. Bayağı iyi eziyor. Beklenmedik bir sürpriz. İspanyol Aysel sol bastığıyla döndü. Kerkene Sevim'i altına aldı. Altında. Başarılı bir güreş çıkarıyorlar. Şimdi kündeliyor. Tartıyor. Tartıyor. Güreş çok heyecanlı gidiyor. Aa, İspanyol Aysel bir kıç attı. İspanyol'un kıçı müthiş. Bir yiyen pişman, bir yemeye. Allah Allah! Güreşte yeni bir oyun. Evet, bakışıyorlar. Saldıracaklar. Durmazlar zaten.
Eşek! Eşşoğlu eşek!
Terbiyesiz bir takım laflar duyuyorum. Şimdi güreşi bırakıp boksa başladılar. Sevim'in sağı müthişti. Bir tane de Aysel'den karşılıklı vuruyorlar. Evet. Allah! Gırtlak gırtlağa geldiler. Karaciğerini yokladı. Sayın seyirciler, durum kötü. Bu iş karakolda biter. Evet. Aa. Boksta yeni kurallar. Biraz tuhaf ama karı karıyı ısırıyor ya. Isıra dursun ya. Ben de antrenmana gidiyorum.